Nasıldı bu? Hülya. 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 Piyasada beş tane olan bu çanta artık dört tane. Çünkü bir tanesi benim dünyalar güzeli biricik Hülya'mın.
Ne yani Samet? kırk yılın başında bana bir tane hediye getirdin diye seni affedeceğimi mi sandın ha? Zaten senin görevin bana bu çantayı almak. Ben tam bir aydır hiç çanta almadım. Bunu biliyor musun? Artık biliyorsun. Çok fedakarım. Çok fazla.
Sert yapacaksın abi.
Ben. Volkan, senin niyetin beni boşandırmak mı? O nasıl akıl öyle ya?
Bak Samet abi, sen biraz hanımcı bir bireysin.
Evet, öyleyim.
Tamam abi bak, hanımcılık genelde kazanır. Ama bazen böyle işlemediği, çalışmadığı durumlar da olabiliyor. O zaman ne yapacaksın abi? Tam tersini deneyeceksin. Kadınlar da biraz erkeklerini sert görünümlü isterler.
Volkan, güzel kardeşim, iyi güzel söylüyorsun da benim gibi hanımcı bir adam böyle şeyleri nasıl yapsın?
Ha, böyle elini masaya vuran cinsten davranacaksın abi. Aşırı testosteron hali.
Bak Volkan, kendini git köprüden at de atarım ama ben böyle şeyler yapamam.
Yaparsın abi, yaparsın, yaparsın. Bak bu sefer olacak. İyi dinle.
Hadi inşallah.
İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı böyle arkadan bam diye kapatacaksın. Talepkar olacaksın. Evde her şeyi emir kipiyle isteyeceksin. Ama kendinden emin görünmen lazım. Şimdi sana küs ya. Trip atacak, yapmam falan diyecek. Ama sen istikrarını koruyacaksın.
Korurum.
İşte o anda sinirleneceksin abi. Elini böyle masaya erkek gibi bam diye vuracaksın. <laughs> Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem olacak diyeceksin.
O kadar. O kadar.
Sonra kuzu kuzu gelecek. Bak, aha, buraya yazdım. İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı iterek kapatacaksın ki böyle çat diye ses çıksın.
Emin olman lazım.
Git bana kadın yap kahve. Bu da yanlış oldu ya. Bana kahve yap kadın. Hadi.
Şimdi sana küs ya. Trip falan atacak, yapmam falan diyecek ama sen istikrarını kesinlikle koruyorsun.
Gecenin bu saatine ne kahvesi Samet? Deli mi ne?
Heh, işte o anda sinirleneceksin. Elini masaya bir erkek gibi vuracaksın böyle, bam diye vuracaksın abi.
Ay!
Bundan sonra diyeceksin.